çalıştır, bileğini çalıştır. Hocam sakın evin badanasını bedavaya getiriyor olmayasın. Unutma, gücünü iyilik içinde kullanabilirsin. Ya karatenin nesini iyilik için kullanacağım abi? Ağzına ağzına vuracağım işte ya. Saçmalama! Çalışmalarının meyvesini sonra toplayacaksın. Karaman hocam, bu meyveler ham ya. Topla, topla. Ha? Sen de hamdın. Bak, olgunlaştın. Hadi bakayım. Hadi. Ya, kapat lan, kapat lan. Oğlum sen ne manyak adamsın lan? Ben böyle eğildiğim zaman etrafımda tam tur, tam tur. E ben onu anlamadım ki abi böyle ya dönüyorum. Ya tam tur döneceksin bu ya. E Bop yanlış tutuyor. Aç abi ya aç bir dakika ya. Ne oluyor ya burada? Oyun oynamayın. İşimiz gücümüz var, hadi. Pozisyonunu al. Hazır mı? Bir. çift mi? Çift. Geç geç. Bildik mi? Bildin. <laughs> Çaktı. tamam, mızıkma. Mı? Ne mızıkma abi?